Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deste seçme açılımı yapacağız. üç tane destemiz olacak. Akik, Obsidyen ve Rose Quartz'tan oluşan. Ee, siz bunlardan kendinize yakın olan desteği seçeceksiniz ve artık mutlu olabilecek misiniz? Gelecekte sizler için ne gözüküyor? Olumlu mu, olumsuz mu? İş hayatınız, kariyeriniz, paranız, e, ilişkiler nasıl gözüküyor? Onlara bakacağız. Mutluluk var mı yakın gelecekte? Onlara bakacağız. E, vermesi gereken uyarılar var mı kartların? Ne uyarıları verecek? Onları inceleyeceğiz. Bakalım. Şimdi bu kolektif bir açılım olacaktır. Her şey size uymayabilir kartların belirttiği. Kendinize uyan kısımları alın. Uymayan kısımları gönderin. Birden fazla deste size çekebilir. Muhakkak iki desteği de ya da üç desteği de hangisine dediğim gibi yakın hissediyorsanız inceleyin. Çünkü muhakkak size vermesi gereken uyarılar, dersler vardır destelerin. Onları alırsınız bu şekilde. Başlamadan önce sizden de bir ricam var. Bana destek olmak isterseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Yavaş yavaş büyüyoruz. kırk beş kişi vardı sanırım, kırk dört kişiydi. Hepinize de çok çok ayrı ayrı teşekkür ederim. Umarım ki daha da büyümek dileğiyle diyorum. Şimdi kartlarımızı seçeceğiz. Ben bir bölüyorum kartları. Ben üçe bölüyorum. Benim tarzım bu. ikiye bölen de var. Şimdi. İlk öncelikle akik için seçeceğiz. Odaklanın bakalım. Kendinizi düşünün, hayatınızı düşünün, yakın gelecek, geleceğinizi düşünün kartları seçerken. Hangi desteği seçerseniz seçin. Kartlara enerjinizi verin arkadaşlar. Evet, akik tamam. Düşünün bakalım kendinizi. Obsidyenimiz de tamam. Bu arada zamansız bir açılım yapıyoruz. İstediğiniz zaman girip izleyebilirsiniz. Hiç problem yok.
Tamamdır. Rose Quartz destemiz de tamamlandı. Şimdi şöyle yapacağız. Şimdi bu destelerden seçeceksiniz bakalım sizi kendine çağıranı. Şöyle koyalım, düzeltelim. Odaklanın bakalım üçüne de. E, akik, obsidyen, rose quartz, gül kuvars diyelim. Odaklanın bakalım. Tamamdır. Şimdi seçtiyseniz akikte, akik ile başlayacağız. Ben zaten buraya e, zaman çizelgesini de ekleyeceğim. Direkt deste deste geçebilirsiniz. Hiç problem yok. Şimdi akiye bakalım. İlk önce bir karacağım. Çok küçükten bir. Şimdi arkadaşlar şöyle açıkçası. Şimdi geçmişte siz biriyle tanışmışsınız gibi gözüküyor. Geçmişte bir arkadaşlığınız başlamış, birileriyle bir ilişki olabilir, arkadaşlık olabilir, hiç fark etmez. Ama yepyeni bir e, yol olmuş sizin için, yepyeni bir macera olmuş ve siz bu yeni yolu denemişsiniz. Eski şöyle eski hayatınızı bırakmak zorunda da kaldığınız bir dönemden geçmişsiniz. Belki çok güzel bir ilişki yaşıyordunuz. Biriyle tanışıp eski hayatınızı bırakmak zorunda kaldınız. Böyle bir şey olabilir. Veya biriyle tanıştınız, size yardım etti, eski hayatınızı yine bırakmak zorunda kaldınız. Ee, veya çok güzel giden bir ilişkiniz vardı. Hiç beklemediğiniz bir anda ilişkiniz bitti, bitti ve siz tekrar yeni yeni bir hayata başlamak zorunda kaldınız. Yani hiç beklemediğiniz bir anda bir bitiş yaşamışsınız hayatınızda, yakın geçmişinizde. Ve bu bitiş sizi çok kötü derinden etkilemiş aslında. Ama baktığınız zaman bu bitişin sizin e, hayatınız için aslında birazcık da olumlu sonuçlandığını görüyorsunuz. Evet, siz çok üzülmüşsünüz anlık olarak, hani e, birazcık sizi depresyona sürüklemiş diyebiliriz. Hani ruhsal olarak biraz üzüntü yaratmış ama baktığınız zaman aslında e, bu bitimin, bu bırakmak zorunda kalmanın, ayrılığın sizin için hayatınızda daha iyi sonuçlar getirdiğinin farkındasınız. Bunu illa ilişki, ya bu ilişki de olabilir ama farklı bir bitiş de olabilir. Bakın iş yerinden atılmışsınızdır. Belki çok yorulduğunuz bir iş yeriydi. Aslında sizin ruh sağlığınız için veya fiziksel sağlığınız için iyi olduğunu fark etmişsinizdir. Hani beklemediğiniz bir bitiş sonucunda üzülseniz de aslında sizin için iyi olduğunu fark ediyorsunuz burada. Fark etmişsiniz burada hatta daha doğrusu.
Bakın şu anda güncel durumunuzda da aslında bunun farkındalığının mutluluğunu yaşıyorsunuz. Yalnız ara sıra aklınıza geliyor bu. Sizi birazcık üzüyor. Şimdi bu bitişin olumsuz yanlarına çok fazla odaklanırsanız hayatınıza giren olumsuzlukları kaçırırsınız. Bakın bu uyarı da kartı. Şu anda güncel durumunuzda çünkü böyle gözüküyor. Mesela mutlu bir haber alıyorsunuz ama siz yaşadığınız hayatınızdaki olumsuzluklara çok odaklanıyorsunuz. Ve o yüzden önünüze çıkan avantajları birazcık kaçırıyorsunuz, fırsatları. Dediğim gibi aslında ruh haliniz gayet güzel gözüküyor. Yani yavaş yavaş aşmışsınız o bitiş, hani aşıp yeni bir hayatı, daha mutlu bir hayatı hak ettiğinizi artık farkındasınız. Bakın sizin için güneş doğmuş güncel durumunuzda. Gelen avantajları yalnız dediğim gibi olumsuzluklara odaklandığınız için belki geçmişten gelen bir korku sayesinde şimdi ben bunu yaparsam acaba geçmişteki gibi olur mu diyerek önünüzdeki fırsatları reddediyor olabilirsiniz. Ee, yani kaçırıyorsunuz gibi gözüküyor güncel durumunuzda. Bakın önünüze gelen fırsatlara geçmişinize göre karar vermeyin arkadaşlar. Adil bir şekilde düşünün. Eğrisini doğrusunu tartın böyle kendinizce. Benim için nasıl olur? Bir artılarını eksilerini koyun. Belki yeni biriyle tanışma şansını tepiyorsunuz. Belki bir iş fırsatını tepiyorsunuz. Eşit bir şekilde düşünürseniz sizin için kazançlı bir dönemde olduğunuzu fark edeceksiniz. Gelen avantajları eşit bir şekilde değerlendirerek güncel durumunuzda aslında her şeyi halledebilirsiniz. Sorunlarınızı çözebilirsiniz. Siz şunu da belirteyim. Çok fazla e, haksızlık yaşadığınız için, eskiyi bırakmak zorunda kaldığınız için, çünkü hani isteyerek bir bırakma olmamış ya, bir artık hani bırakmak zorunda kaldığınız bir şey var ve haksız bir şekilde bırakmışsınız. E, hani onu birazcık atamama, o içinize sindirememe durumundan dolayı artık kendinize de birazcık eşit yaklaşılmasını istiyorsunuz şu anki güncel durumunuzda. Size eşit davranmayan insanlara, size hak ettiğiniz değeri vermeyen insanlara da birazcık eleme yoluna gitmişsiniz gibi duruyor e, şu anki güncel durumunuzda. Yakın geleceğe baktığımızda ise <clears throat> şimdi birazcık maddi olarak ve manevi olarak bir sıkıntı gözüküyor. Birazcık depresyona daha meyilli olduğunuz bir dönem gözüküyor yakın gelecekte sizin için. Parasal olarak, maddi olarak birazcık daha dediğim gibi onunla da ilgili birazcık sıkıntılı olduğunuz bir dönem var gibi duruyor şu anda açıkçası. Bu sizi birazcık daha üzüntüye sokacak gibi, yalnız ben size şunu belirteyim. Birazcık daha dibe vuracaksınız ya, diyeceksiniz ki tamam artık yani bitti her şey, hani e, ilişkisel olarak da bu arada, sadece maddi olarak değil manevi olarak da artık her şey bitti, ben bundan sonra yaşayamam, ben bu şekilde yaşayamam moduna girebilirsiniz. Aman dikkat, o modda zaten uzun sürede kalmayacaksınız. E, kendinizin ne kadar güçlü olduğunu fark edeceksiniz ve aslında ne kadar mutlu olabileceğinizin de E, sinyalini alacaksınız. Bakın yakın gelecekte çok mutlu olabilme fırsatınız size doğacak ve siz bunun farkına varacaksınız aslında. Bir nevi hayatınızı kabulleneceksiniz. Diyeceksiniz ki ya evet ben çok haksızlığa uğradım. Hiç beklemediğim bir anda bu ilişkim, işim her neyse bitti. Şu anda da aşırı derecede dipteyim, mutsuzum, depresyondayım, üzülüyorum diyeceksiniz. Ama evet bakın ben mutlu oluyorum. Demek ki bazı şeylerin de bu şekilde olması gerekiyormuş diyeceksiniz. Sizi çok mutlu eden bir şey oluyor dediğim gibi. Siz artık mutlu olacağınız bir döneme giriyorsunuz. Ama şu anda kafanızda her ne varsa o şekilde girmeyeceksiniz. Beklediğiniz şekilde olmayacak. Bir kabulleniş aşamasına gireceksiniz. Dediğim gibi e, mesela hiç bitmedi, hiç beklemediğiniz bir şekilde bir ilişki bittiyse o hani şu anda e, onunla ilgili bir mutsuzluk yaşayacaksanız mesela o ilişkiyle alakalı şu anda kafanızda barışmak varsa olmayacak. Kafanızda olmayan bir şey olacak. Yani bunu umarım ki anlatabiliyorum. Şimdi kişisel bir açılım olduğu için birazcık karışık geliyor olabilir ama bu bitişle alakalı mutlu olmak için mutsuzluğunu mutsuzluğunuzu yaratan şey mutluluğa çevrilecek ama sizin kesinlikle beklediğiniz şekilde olmayacak. Hiç beklemediğiniz bir şekilde olacak. Yani mesela belki e, parasal diyelim ki bir şeye girdiniz, zorluğa girdiniz, tamam mı? Diyelim ki örnek veriyoruz. Parasal olarak çok zorlandığınız bir dönemde olduğu için hiçbir şey yapamayacaksınız ve çok mutsuz olacaksınız ama hiç beklemiyorsunuz. Tanıdığınız da yok. Belki size bir yerden bir para gelecek. Hiç beklemediğiniz bir yerden iş teklifi alabilirsiniz. Ee, yani Allah korusun hani yakın birinden e, birine bir şey olur, hani bir şeyi kalır. Ee, <laughs> hani hiç beklemediğiniz bir şekilde hayat sizin yüzünüze gülüyor. Dediğim gibi ilişkisel olarak da bu şekilde. Ne bekliyorsanız beklediğiniz olmayacak ama sizi mutlu eden bir sonuca ulaşıyorsunuz. Kendi gücünüzün farkına varıyorsunuz çünkü artık kontrolleri elinize alıyorsunuz. Birazcık kaderinizin kontrollerini, şu mutsuzluğunuzu, depresyonunuzu yeniyorsunuz gibi duruyor. Bakın yakın gelecekte size mutlu olma şansınız çok yüksek dediğim gibi. Birazcık hayatınızı çünkü kabullenmeye başlayacaksınız artık. Reddettiğiniz şeyleri göreceksiniz diyebiliriz. Aslında çok güzel çıkmış bence. Ben severim böyle kartları. Toplayalım bakalım. İnşallah bol bol da mutlu olun. Şimdi Aki'yi bitirdik. Hmm, şöyle koyayım da şeyi yer kaplamasın, karışmasın. Obsidian'e gelelim. Obsidian'i seçen arkadaşlarımın destesi. İlk önce bir karalım.
Şimdi bakın arkadaşlar, siz yakın geçmişte sizi aslında çok da mutlu eden bir olay, çok mutlu eden bir olay yaşamışsınız. Yani gerçekten çok mutlu olduğunuz bir olay olmuş böyle. Sonucunda bunun haklı çıkmışsınız ve bu sizi çok mutlu etmiş. Bakın bir yargılama süreci var burada. Belki kendinizle alakalı bir şeyden çok mutlu ayrılmışsınızdır. Belki bir, mesela küçük bir estetik operasyon, bir yerinizi beğenmiyorsunuzdur. Bir estetik yaptırmışsınızdır, beğenmeye başlamışsınızdır. Ya da işte kendi kafanıza çözemediğiniz bazı şeyler vardır, onu çözmüşsünüzdür ama çok mutlu olmuşsunuzdur. Hani artık kendinize suçlamayı bırakmışsınızdır. Belki ilişkisel bir anlamda biriyle tanışmışsınızdır. Ama yine sonucunda çok mutlu olmuşsunuzdur. Geçmişte, çok yakın geçmişte çok mutlu olduğunuz böyle bir olay olmuş. Küçük bir e, tartışma demeyelim ama karar verme sürecinden sonra olmuş. Bakın istediklerinizi elde etmişsiniz gibi gözüküyor. Burada çok mutlu bir e, yapı var. İsteklerinizi elde etmişsiniz. Hepsi olmamış tabii ki. Yani her şey olmamış. Çünkü birazcık hırslı olduğunuz için, hani hırslı bir yapınız olduğu için e, hırsınızdan <laughs> birazcık kaybettiğiniz şeyler var ama sizi mutlu edecek kadar ve size yeti, yetecek kadar aslında olmuş gibi gözüküyor. Mesela atıyorum e, ilişkinize mutluluk, ilişkinizde ve kariyerinizi istemişsinizdir. Atıyorum kariyerinizde hem maaş yükseltisi bekliyorsunuzdur, hem kariyerinizde e, statü yükselmesini bekliyorsunuzdur. Mesela diyelim ki maaşınız yükselmiştir, statünüz yükselmemiştir. E, maaşınızla birlikte ilişkiniz de yükselmiştir ama işte sadece statünüz aynı kalmıştır. Bu tarz böyle. Hani istekleriniz olmuş ama hepsinin olmadığı bir geçmiş gözüküyor. Bakın önünüze de bir tane fırsat çıkmış sizin. Bir tane yol, belki yeni biriyle tanışma olabilir, yeni bir iş teklifi olabilir. Ee, size kazandıracak böyle sizin şu anki hayatınızdan farklı bir yol çıkmış. Birazcık aklınızı karıştırmış bu yol. Seçsem mi seçmesem mi gibi düşünüyorsunuz. Bakın burada da şu anki durumunuzda daha hala karar verememişsiniz gibi gözüküyor. Ee, birazcık böyle ikilemde kalma olayı var. Birazcık böyle düşünüyorsunuz. Onu mu seçsem bunu mu seçsem gibisinden. Ee, şunu söyleyebilirim ki çok güzel gözüküyor yalnız. Bakın bu seçimin sonucunda siz de biliyorsunuz aslında bunu. Şu anki durumunuzda birazcık kutlama yapar gibisiniz. Yani birazcık karar verememe var ama e, ne seçerseniz seçin mi diyeyim. <laughs> E, birazcık mutlu olacağınız gözüküyor. Yani bir kutlama yapıyorsunuz. Böyle sizi sevindiren, belki kararsızlığınızı, son, kararsızlığınızı sonlandıracak bir haber alacaksınız. Burada mutlu olan bir şu anda güncel durumu almışsınız. E, güncel durumda mutlu olan, böyle güzel bir haber alan bir insan enerjisi var. Dediğim gibi kararla ilgili olabilir. Çünkü sizi mutlu eden, şu anda e, mutlu gözüküyorsunuz. Ya da e, aldığınız bu yola, belki biriyle tanışmanıza, belki aldığınız iş teklifini hiç fark etmez. Çok sevinmişsiniz ve şu anda çok mutlusunuz gibi gözüküyor bu konuyla alakalı.
Ee, bakın güncel durumda başarmış bir insan enerjisi var, görüyor musunuz? Yalnız şuna dikkat etmenizi öneririm. Ee, sizi engellemeye çalışanlar var. Bu bir ilişki başarısıysa üçüncü kişilere dikkat etmeniz gerekiyor. E, iş başarısıysa çevrenizdeki insanlara dikkat etmeniz gerekiyor. Burada çünkü bir e, bu başarıyı engellemeye çalışan bazı insanlar var güncel durumda. Bunu belirteyim size. Yakın gelecekte birazcık geçmişte yaptığınız şeyleri değiştirebilirsiniz. Belki ilişkinizle alakalı, belki kariyerinizle alakalı, dediğim gibi belki hiç e, çok daha farklı bir konuyla alakalı ama birazcık geçmişi değiştirmeye çalışacaksınız gibi duruyor. Keşke şunu şöyle yapmasaydım, keşke bunu böyle yapmasaydım, şunu şu, daha farklı yapar yapsaydım daha farklı olabilirdim gibi. Yakın gelecekte birazcık geçmişe e, dönüş var. Birazcık yaptığınız şeylerden pişmanlık duyma var. Bakın e, belki diyeceksiniz ki ben neden bunu yaptım ya, ben neden bunu yapmışım ya da hani e, gibi böyle birazcık uykularınıza, rüyalarınıza kadar girebilir, uykularınız kaçabilir gibi duruyor. E, geçmişi değiştiremezsiniz artık, e, hani onu bırakın yani, tabii ki bu yakın gelecek uyarısı, hani bilginiz olsun. Dediğim gibi e, böyle bir şey çıkarsa karşınıza geçmişi değiştiremeyeceğinizi hatırlayın. Hiç kendinizi çok fazla yormayın. Bakın ama sonucunu görüyor musunuz? Böyle e, siz bu keşke şunu değiştirseydim, bunu değiştirseydim gibi sorgulamalardan sonra bakın yepyeni bir hayat gözüküyor size. Artık bir şey sıfırdan başlama, yeniden başlama kararı alıyorsunuz. Bakın belki şu anda çok e, mutlu olduğunuz ilişkide üçüncü kişi araya giriyor. Diyelim e, giriyor. Siz de diyorsunuz ki ya ben şunu şöyle yapsaydım bu ilişki şöyle olurdu. Bakın onları çok düşüneceksiniz kafanızda. Şunu da belirteyim, yani çok büyük bir problem değil bu yalnız. Siz birazcık kafanızda büyütüyor olduğunuz bir problem olacak yani. Hani sizin kendi kafanızda büyüttüğünüz bir problem olacak. Öyle çok aşırı derecede böyle e, mutsuzluk enerjisi yok. Mutsuz, çok büyük derecede olan bir olay enerjisi de yok burada. Hani sizin kafanızda büyüttüğünüz, kendi kendinize böyle yaptığınız, kurun, kurduğunuz, kurduğunuz şeyler uykunuzu kaçıracak. Dediğim gibi şunu farklı yapsaydım, keşke bunu farklı yapsaydım diyeceksiniz. Ama en sonunda bunun farkına varacaksınız ve ya diyeceksiniz ki tamam ya ben değişiyorum. Yepyeni bir hayat istiyorum. Ben böyle olmak istemiyorum e, gibisinden bir enerji var burada. Ve sıfırdan başlama, o pişmanlığın gitme enerjisi bakın burada duruyor. Artık geçmişinizi değiştiremeyeceğinizi kabulleniyorsunuz yakın gelecekte. Bakın dediğim gibi e, çok güzel bir şekilde sıfırdan bir hayata başlayacaksınız. E, yepyeni artık kafanızdaki şey her neyse, dediğim gibi ilişki olabilir, iş olabilir, hiç fark etmez. Birazcık önünüze engeller çıkabilir bu yolda ama bunun sonucu mutluluk gibi duruyor. Her ne varsa aklınızda bakın bunu unutmayın. Geçmişi değiştiremezsiniz. Pişmanlık sadece size e, uykusuzluk, üzüntü getirir. Yakın gelecekte bu bilginiz olsun. Bu, bunu cepte tutun. Aklınıza gelsin sürekli. Direkt kendinizi artık yeni hayatınıza e, adapte etmeye öneriyor kartlar <laughs> diyebiliriz. Güzel çıkmış. Çok güzel çıkmış.
Obsidyen bitti. Böylelikle. Şimdi şunu da şöyle koyalım da şu aklımız, akıl karışmasın. <laughs> Şöyle burada da gül kuvarsımız var. Bunu da birazcık böyle bir karıştıralım. Bakın işte sorunlar hemen nasıl çıkıyor görüyor musunuz? Hmm. En karamsar deste buydu herhalde çektiğimiz. Şimdi iki tane mükemmel desteden sonra birazcık daha karamsar bir desteyle buradayız. Şimdi şöyle gözüküyor arkadaşlar, siz e, yakın geçmişinizde bir ihanet yaşamışsınız gibi duruyor. Geçmişten gelen bir kişinin ihaneti gibi de duruyor bu. Geçmişinizden gelen bir kişiyle böyle bir yüzleşme yaşamışsınız. Bakın. E, hiç beklemediğiniz böyle bir olay olmuş. Bu bir hastalık da olabilir, ihanet olabilir bu arada. Hani hiç beklemediğiniz bir hastalıkla da karşılaşmış olabilirsiniz. Ee, hani kötü bir, <laughs> bir yalnız kötü bir enerji var dediğim gibi, yani bir hastalık da olabilir ama dediğim gibi geçmişten gelen bir kişi sizi bu konuda birazcık olumsuz etkiliyor. Şimdi hiç beklemediğiniz böyle kötü bir olayla karşılaşınca hastalık olabilir, ihanet olabilir. Bakın sorunlarınızı birazcık aslında siz geçmişte daha çok sorunlarınızı erteleme kararı almışsınız gibi duruyor. Sorunlarınızı görmezden gelmişsiniz şu güne kadar. Kapatmışsınız gözlerinizi, almışsınız sorunlarınızı, hiç yoklarmış gibi davranmışsınız. Belki dediğim gibi küçük ufak tefek hastalıklarınızı görmezden geldiniz ya da ilişkinizde olan bazı sorunları görmezden geldiniz. Bu tarz sorunları birazcık görmezden gelmiş gibi duruyorsunuz. E, yalnız dediğim gibi şu ihanet sizi birazcık yıkmış. Bakın geçmişte bir ihanet yaşanmış gibi duruyor. Siz de bu sorunları hani görmezden geliyordunuz ya. Korkularınızla yüzleşmeye zorlamış artık. Bunun mecburiyetinde kalmışsınız. Geçmişten gelen bir kişiyle de alakalı bu bu arada. Hani bunu da tekrar belirteyim. Yeni bir kişinin ihanetinden çok daha çok geçmişten gelen gibi duruyor. Vallahi. Bakın güncel durumunuzda da bu ihanet sizin aklınıza çok fazla yer etmiş. Bakın güncel durumunuzda ihanet çıkıyor. Ee, şimdi sorunlarınızı bu zamana kadar görmezden gelmişsiniz. Eyvallah, hani <laughs> bunu yapmışsınız. Hani en son korkularınızla zaten yüzleşmek zorunda kalmışsınız ya. Şu anda bu ihanet kafanızı çok fazla kurcalıyor sizin. Güncel durumunuzda bakın sırf ihanet var. Şimdi bakın bu ihaneti sürekli hatırlamanız nedeniyle siz artık birazcık daha gözünüzü açmış, çevrenize daha e, net bakıyor gibi gözüküyorsunuz. Yani acaba bu bana şunu yapar, hani eskiden yapmaz, şu şunu yapmaz dediğiniz kişilerden bile artık hani e, her şeyi bekler duruma gelmişsiniz güncel durumunuzda. Bu da şunu söyleyeyim, bu da insanların birazcık sizden uzak durmasına yol açıyor gibi duruyor. Birazcık böyle bir yalnızlığınız var.
E, yalnız bir yerden bir destek görüyorsunuz. Şu anki güncel durumunuza e, profesyonel bir destek de olabilir. Belki yakın çevrenizden birinin de desteği olabilir. Siz artık çünkü kendinize hani şimdi siz bu kadar çok ihanet yaşamışsınız ya, bu ihaneti hani atlatamıyorsunuz güncel durumunuzda. İnsanlardan şey bekliyorsunuz artık. Ben böyleyim. Bana bu şekilde davranılmasını kabul etmiyorum. Ben eşitliği hak ediyorum artık hani. Böyle bakın artık eşitlik, kendinize karşı adil yaklaşılmasını istiyorsunuz. Arkanızdan iş çevrilmesini istemiyorsunuz. O yüzden gözünüz açık bakıyorsunuz her şeye ve aslında sizin hayatınızda da size yardım edebilecek kişiler var. Dediğim gibi bunlar da size elinden geldiğince yardım etmeye çalışıyorlar güncel durumunuzda. Bakın size yardımcı oluyorlar arkadaşlar. Ee, yakın geleceğe baktığımız zaman da siz artık bir böyle ruhsal olarak bir şeye giriyorsunuz. Karar verme aşamasına diyebiliriz bakın. Şu mutsuzluğunuz var ya, şu yaşadığınız ihanet yüzünden önünüze gelen güzel şeyleri görememe durumunuz. O birazcık onu e, ne denir ona? Onu bitirmek adına böyle bazı şeyleri önünüze alacaksınız. Ben hayatımda şunu istiyorum. Şunun olması için bunları hayatımdan çıkar. Ben hayatımda mesela örnekle gidelim. Böyle şey karışık olacak. Mesela ben hayatımda artık ihanet istemiyorum. O yüzden benim A kişisini, bu bana çünkü daha önce ihanet etmişti, hayatımdan çıkartmam gerekiyor gibi bu şekilde kararlar veriyorsunuz. Bakın, ya da ben artık hayatımda stres istemiyorum. Mesela benim işim de çok stresli. Ya ben bu işte de çalışmayacağım, yeni bir iş bulacağım, yeni arkadaşlıklar edineceğim gibisinden de olabilir. Bu şekilde bazı şeyleri geride bırakmaya karar veriyorsunuz ve bazı şeyleri bitiriyorsunuz arkadaşlar. Bakın bitimi görüyor musunuz? Bu bitimle birlikte bazı güzel şeyler de tabii ki gidecek. Şunu unutmayın, her yeni başlangıç bir bitiş gerektirir. Ee, mesela diyelim ki hani biraz önce örnek vermiştik ya, ben e, hayatımda stres istemiyorum ve işimi bırakacağım. Mesela iş yerindeki güzel arkadaşlıklarınızın da bitişi, hani e, orada karşı sürekli görüyordunuz sonuçta. Mesela onlar da bitiyor hani. Ama tabii ki bu dışarıda görüşmeyeceksiniz değil ama eskisi kadar çok görüşemiyorsunuz. Mesela hani onun da bir bitişi mesela. İyi şeyler de gidiyor ama kesinlikle tam olarak kötü bir bitiş değil. Dediğim gibi her yeni başlangıç bir bitiş gerektirir diyorum size. Ee, dediğim gibi yalnız sizin neleri isteyip neleri istemediğinize birazcık karar vermeniz gerekiyor. Yakın gelecekte önünüze alıp, şapkayı önünüze alıp birazcık düşünüp bazı şeyleri artık geride bırakmak istediğinize geride bırakmanız gerektiğini fark edip birazcık daha maddi şeyleri geride bırakmanız gerekecek manevi rahata kavuşmak için. Bu yaşadığınız ihaneti unutup, atlatıp tekrar güven duygusu kazanabilmek için diyebiliriz. Eğer ki dediğim gibi bu şekilde yapabilirseniz bakın önünüze gelen fırsatların farkına varmaya başlayacaksınız ve hayatınızdaki kötü dönemin bir bitişi oluyor. Yeni güzel bir dönemin başlangıcı sizin için gözüküyor ama burada dediğim gibi Birazcık e, neleri bırakmanız gerektiğine karar verip hani nasıl bir yaşam istediğinizi kabul, nasıl bir yaşam istediğinizi daha doğrusu belirlerseniz diyeyim. Hani bazı şeylere artık tutunmaktan vazgeçmeniz gerekiyor gibi çıkmış. Bu kadar gözüküyor arkadaşlar. Şu ihanet eden kişiyi hayatınızdan çıkartmanız gerekiyor. Özellikle çıkartmadıysanız, bilginiz olsun, söylemediysem söylemiş olayım. Şimdi gül kuvarsımız da bu kadardı. Umarım ki beğenmişsinizdir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destek olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Pazartesi günü görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.